Kota detayları nedir? Nasıl kullanılır? Kota, geceleme bazında indirim uygulanmak istendiğinde kullanılan ekrandır. Bu ekranın avantajı, indirim değişikliklerinin belli bir gecelemeye bağlı olarak otomatik değişmesidir. Yani indirim tanımlama ekranında bir tarih aralığında indirim uygulayabilirken bu ekranda geceleme sayısı üzerinden indirim uygulanır. Tükenme tarih ve saati program tarafından otomatik atılır. Konaklama tarih aralığı seçilir. Bir kota numarası verilir. Bu kota bittiğinde program varsa tanımlanan ikinci kotaya geçer. İndirim oranı çarpan kısmından belirtilir. Eğer 0.90 yazarsak %10 indirim uygulanır. Bu indirimi acenta ve münferit olarak ayırabiliriz. Kaç gecelemeye kadar indirim uygulanacağını bu kısımlara yazarız. Örneğin acenta için 100 gece, münferit için 200 gece tanımlama yapalım. Münferit her zaman acenta kotasını kullanabilir. Acentanın münferit kotasını kullanmasını isterseniz bu kutucuğu işaretlemelisiniz. Oluşan kota raporunu Extranet menüsünden veya rezervasyon raporları kısmından alabilirsiniz. Gerçekleşen indirim oranını, hangi odalara indirim uygulandığını görebilirsiniz. Dilerseniz ayarlar butonu ile raporda görmek istediğiniz ya da istemediğiniz bilgileri çıkartabilirsiniz.